Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Modern Atom Teorisi Simülasyon Testi beş soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda temel halde X element atomunun elektron dizilimindeki manyetik kuantum sayısı elektron sayısı grafiği verilmiş. Buna göre X element atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu element atomunun arkadaşlar e, sıfır değerine sahip toplam on iki tane elektronu varmış. M L değeri sıfır değerine sahip. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altıya kadar geldim. iki, dört, altı, sekiz, on tane elektronum oldu. dört S kare dersem on iki tane elektronum olur. M L değeri sıfır değerine sahip. Ondan sonra buna göre devam ediyorum. E, manyetik kuantum sayısı sıfır değerine sahip on iki elektronum vardı. E, eksi artı bir değerine sahip beş tane elektronum var. Dolayısıyla iki tanesi burada. Şunları şöyle yazayım. Eksi bir sıfır artı bir şeklindeydi. Bu da aynı şekilde eksi bir sıfır artı bir şeklindeydi. Artı bir değerine sahip beş tane elektronum olacak. iki tanesi burada dört oldu. O zaman üç D'ye geçtiğim zaman arkadaşlar artı bir değerine sahip elektron bir tane olması lazım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı bir de bir tane elektronumuz olacak. Ki toplam beş elektronum olsun. Eksi bir değerine sahip de bir tane elektronum olması gerekiyormuş. O da şu şekilde dolu oldu. Eksi bir değerine sahip de bir elektronum oldu. Ee, eksi iki değerine sahip beş elektron olması gerekiyor pardon. Eksi bir değerine sahip beş elektron. iki tanesi şurada dört, beş oldu. Şimdi geçtik eksi iki değerine sahip bir elektronum var. Eksi iki değerine sahip bir elektronum var ve artı iki değerine sahip de bir elektronum var. O zaman bu üçte dört olur arkadaşlar. Bunu yazarsanız dört S kare üçte dört olur. Bu da biraz önce dediğimiz gibi krom yirmi dördün özel elektron dağılımıydı. O zaman bunu dört S bir üçte beş şeklinde yazacağız. Şunu sıfırı dolduracağız. Şuradaki S orbitalinde de bir tane elektron olacak. Dolayısıyla bu şekilde e, M L değeri sıfır olan on iki elektron, e, M L değeri artı bir olan beş, eksi bir olan beş, artı iki olan bir, artı eksi bir olan bir elektronu bulunur. Yani bizim temel haldeki elektron dağılımımız budur arkadaşlar. Krom yirmi dörttür elementimiz. Atom numarası yirmi beştir ifadesi yanlıştır. Küresel simetri özelliği gösterir üçte beş ile bittiği için. Baş kuantum sayısı üç değeri olan on üç tane elektron vardır. iki, altı da burada sekiz, beş de burada on üç elektron yapar. Doğrudur. E, açısal momentum kuantum sayısı L sıfır bu e, S orbitallerini gösteriyor. iki, dört, altı, yedi tane elektronu vardır. Doğrudur. altı tane yarı dolu orbitali vardır. En son orbitallerin altısı da yarı dolu gördüğünüz gibi bu ifade de doğrudur.
İkinci sorumuzda X atomunun elektron dizilimindeki orbitallerinde bulunan elektron sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? S orbitallerinde beş elektron, bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S üzeri bir, S'te beş elektron. P orbitallerinde de beş elektron bulunacakmış. O zaman iki P beş, üç S üzeri bir tam dolu bu. Bu da tam dolu arkadaşlar. Burada üç tane var. Tam dolu olacak. İki tanesi, bir tanesi yarı dolu olacak. Bu da yarı dolu olacak. X atomu uyarılmış haldedir. P orbitali tam dolmadan üç S'ye geçilmiş. Bunlar uyarılmış haldedir. İki tane yarı dolu orbitalimiz vardır. Temel halde spin kuantum sayısı artı bir bölü iki olan beş tane elektronu var. Kesinlik yok arkadaşlar. Varsa vardır, yoksa yoktur. Ee, her bir orbitalde elektron bir tanesi eksi bir bölü iki ise diğeri artı bir bölü iki. Dolayısıyla her bir orbitalde bir tane artı bir bölü iki var. bir, iki. Buradaki ilk yazdığım elektronları artı bir bölü iki kabul ediyorum. üç, dört, beş oldu. İkinciler eksi bir bölü iki oldu. Bu tarafa geçtim. Bunu da eksi bir bölü iki kabul ediyorum. Çünkü beşe ulaşmak amacım. Dolayısıyla beş tane elektrona ulaşmış oldum. beş tane elektron bulunabiliyor. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü sorumuzda A artı iki iyonu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Soygaz elektron dizilimine sahiptir. Şimdi A artı ikimiz soygaz elektron dizilimine sahip. Elektron diziliminde en büyük baş kuantum sayısı ikidir. O zaman bir S kare, iki S kare, iki P altı ile tamamlanacak soygaz elektron düzeni. Yani on tane elektron varsa proton sayısı on iki olacak. Temel haldeki A dediğine göre o zaman biz A on ikiye göre elektron dağılımı yazacağız. Temel halde nötr hal demektir bu. iki P altı üç S kare şeklinde elektronlar dağılır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Elektron içeren bütün orbitalleri tam doludur. Gördüğünüz gibi hepsi de tam dolu. S orbitali, S orbitali, üç tane P orbitalimiz var. altı elektron aldığı için tam dolu. S orbitali de tam dolu. Küresel simetri S kare ile tamamlandı. Küresel simetri tekrar hatırlatayım onu, bu testlerde çok geçti. En son yazılan orbitalin tam dolu veya yarı dolu olma haline küresel simetri diyoruz. S bir veya S iki ile biterse, P üç veya P altı ile biterse, D beş veya D on ile biterse, F yedi veya F on dört ile biterse küresel simetri özelliği gösterir. Değerlik elektronları S ile bitenlerin değerlik elektronları S'nin üzerindeki elektronlardır, ikidir. Ee, N değeri üç olan orbitalde bulunur. Manyetik kuantum sayısı M L değeri sıfır, S orbitallerinin sıfırdır. P orbitalleri eksi bir, sıfır artı bir şeklindedir. E, altı elektronu vardır. iki, dört, altı, sekiz elektronu vardır. Bu ifade yanlıştır. Açısal momentum L değeri bir, bu P orbitalini gösterir. altı tane elektronu vardır. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki A, B, C orbitallerinin N artı L değerleri eşit olduğuna göre Şimdi bunun baş kuantum sayısı altı. Bunun dört, bunun da beş. N artı L değerleri eşit olduğuna göre arkadaşlar altı artı sıfır diyebilirim ben buna. Yani L değeri sıfır, S orbitali oluyordu bu. altı artı sıfır diyebilirim. Buna dört artı iki diyebilirim. O zaman L değeri iki, bir olduğunda P orbitali, L değeri iki olduğunda D orbitalini gösteriyordu. Bu da D orbitali olabilir. Ee, buna da beş artı bir diyebilirim. Bu da P orbitali olabilir. Yani bu beş P orbitali, bu dört D orbitali, bu da altı S orbitali olabilir. Kesinlik yok yazdım. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Orbitalin enerji sıralamaları N artı L değerleri aynı ise N değeri büyük olanın enerjisi en büyük olacaktı. Ondan dolayı da A büyüktür C büyüktür B olur. Doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı L değerini gösteriyor. En büyük olan L iki olan e, yani B'dir. En büyük olan orbital X'tir ifadesi yanlıştır. E, X de sıfır oldu. En büyük olan dört D orbitali oluyor. Yanlıştır. Manyetik alandaki yönelim sayısı en az olan, manyetik alandaki yönelim sayısı en az olan S orbitalidir. Yani M L kuantum sayısını bize soruyor. S için sıfır, P için eksi bir, sıfır artı bir, D için eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki şeklinde olacaktı. O zaman bu da altı X olacak. Yani A olacak. Bu da yanlıştır. Beşinci sorumuzda temel halde bulunan X, Y, Z element atomlarının en yüksek enerjili orbitallerine ait kuantum sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Baş kuantum sayısı X için iki, açısal momentum kuantum sayısı bir, o zaman P orbitali oldu. Elektron sayısı beş, Y'ye geçtim. Y için baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı sıfır, S orbitali. Elektron sayısı bir, Z'ye geçtim. Baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı iki, elektron sayısı iki, üç D kare. Orbitallerimizi tespit ettik. Buna göre hangisi yanlıştır? X ikinci periyot elementidir. X'e baktık iki P ile iki P beş ile tamamlandı. Temel hal diyor mu herhangi bir yerde? En yüksek enerji temel hal. Tamam, iki P beş ile tamamlandığına göre e, X elementinin elektron dağılımı bir S kare, iki S kare, iki P beş olur. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. İkinci periyot elementidir. P ile bittiği için de en son yazılan P ile S'nin üstleri toplamı A grubunu verir. yedi A grubunda bulunur. İkinci periyot halojenidir ifadesi doğrudur. Y elementine geçtim. üç S bir ile bitiyor Y elementi. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S bir ile tamamlandı. Bu da üçüncü periyotta bulunan bir A grubundaki bir elementtir. Alkali metalidir ifadesi doğrudur. Z'ye geçtim. Z üç D kare ile tamamlanıyor. O zaman bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D kare ile tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, üçüncü periyot geçiş metali. D orbitali ile bitenler geçiş metalidir. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. Dördüncü periyot olacaktı. Üçüncü periyot olmaz.
Atom numarası en büyük olan Z'dir. Üstteki rakamlar atom numarası toplamını verecek. yirmi iki yapıyor. Burada on bir yaptı. Burada dokuz yaptı. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X'tir. Birinci iyonlaşma enerjisi, iyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye denir. Soldan sağa doğru gidildikçe genelde artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Çapı küçük olan iyonlaşma enerjisi büyük olacak. Dolayısıyla burada çapı en küçük olan X elementi, iyonlaşma enerjisi en büyük olan X elementi olacaktır. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan. Altıncı sorumuzda periyodik cetvelde yerleri gösterilen elementler ile ilgili aşağıdaki verilen sıralamalardan hangisi yanlıştır? Şunun alüminyum olduğunu, Y'nin alüminyum olduğunu ve T'nin de helyum olduğunu bilmek faydalı arkadaşlar. X de flor, bunu da bilmemiz gerekiyor. Tamam. Atom çaplarını kıyaslayın diyor. Şurası birinci periyot, şurası ikinci periyot. T'nin en küçük olacak atom çapı. Aynı periyotta bulunan elementlerde soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. O zaman X, Y, Z olacak. X, Y, Z, T olacak. Doğrudur. Elektronegatiflik e, gaz halindeki bir atomun en son katmanından pardon, elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi soldan sağa doğru gidildikçe artar. yedi A grubunda en fazladır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Bakın yedi A'da en fazla. Dolayısıyla Z'nin elektronegatifliği en fazla olacak. Daha sonra Y gelecek, X gelecek, T gelecek. T'nin elektronegatifliği en küçüktür arkadaşlar. Çünkü soy gazdır. Bu ifade de doğrudur. Değerlik elektron sayısı grup numarasıyla aynıydı. Bu bir A bir, iki A iki, üç A üç, dört A, beş A, altı A, yedi A, yedi, sekiz A'ya geldiğimizde bu helyum, helyumun iki idi. Bunu unutmamak gerekiyor. Değerlik elektron sayısı o zaman Z, Y büyük olacak. X ile T birbirine eşit olacak. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki çapla kıyasladık öncelikle. Dolayısıyla T'nin en büyük olacak. Çapı küçük hem de soy gaz. T'nin en büyük. E, X ile Y'yi kıyasladığımızda üç aşağı beş yukarı kuralı vardı. Hemen hatırlatalım. bir A küçük, üç A küçük, iki A. E, küçük dört A, küçük altı A, küçük beş A ve e, küçük yedi A, küçük sekiz A şeklinde sıralanıyordu arkadaşlar. üç aşağı beş yukarıdan dolayı iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan daha büyük olacak. T daha sonra X olacak, Y olacak. Yani Z olacak, pardon, Z. X'in de Y'den daha büyük olacak. Onun için bu yanlıştır. Atom numaraları zaten periyodik tabloya atom numaralarına göre sıralanıyor. Z, Y, X, T şeklinde sıralanır. Bu ifade doğrudur. Yedinci soruda periyot sistemde baş gruplarda bulunan X, Y, Z elementlerin ilk dört iyonlaşma enerjisi değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar elementlerin proton sayıları ne kadar ise iyonlaşma enerjisi değerleri de o kadardır. Örneğin burada X elementinin bir tane iyonlaşma enerjisi var. O zaman proton sayısı bir. Y elementinin iki iyonlaşma enerjisi var. Proton sayısı iki. Z elementinin üç iyonlaşma enerjisi var. Proton sayısı da üçtür arkadaşlar. Dolayısıyla X elementi birinci periyot bir A grubunda, böyle değil de şöyle yazacağız ama bir S bir, birinci periyot bir A grubunda, Y elementi bir S kare birinci periyot soygaz, helyum bu. Z elementi bir S kare iki S üzeri bir, bu da ikinci periyot bir A grubunda yer alır. X ile Z benzer kimyasal özellik gösterir ifadesi yanlıştır. Çünkü X hidrojendir. Bunu bilmemiz lazım. Y helyumdur. Bunu da bilmemiz lazım. Bu ise bir metaldir. E, hidrojen bir A grubunda yer alır ama metal değildir. Benzer kimyasal özellik göstermez. Atom çapı en büyük olan periyodu en büyük olandır. Yani Z elementidir. Doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan ametal olacak arkadaşlar. Metallerde ve soygazlarda elektron ilgisi yok denecek kadar azdır. Çünkü elementlerin son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerjiye deniyordu. Metaller elektron vermek ister. Soygazlar zaten elektron verip almak istemezler. Ama metaller hem elektron verir hem elektron alırlar. Burada hidrojen elementinin elektron ilgisi vardır ve büyüktür. Dolayısıyla yani X olması gerekiyor. Doğruyu soruyordu ama. sekizinci soruda X, Y, Z, T halojenleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre periyodik tablodaki yer. Halojenler yedi A grubunda bulunuyorlar. Tamam. Bunların bileşikleri Fino, Celal'in burnunu ısırdı, attı elementleri. Bunların hidrojenli bileşikleri asit özelliği gösteriyor. Hidroflorik asit, hidroklorik asit, hidrobromik asit, hidroiyodik asit. Aşağıya doğru inildikçe de asitlik kuvveti artıyor. Asitlik kuvveti artar. Buna göre H Y'nin asitlik kuvveti H T'den büyüktür. Y T'ye göre daha aşağıda olacak. Y T'ye göre daha aşağıda. Y T'ye göre daha aşağıda. Y T'ye göre daha aşağıda olacak. Y T'ye göre daha aşağıda olacak. Y T'ye göre daha aşağıda. X'in elektron alma isteği e, ametallerde oluyor. Elektron alma isteği ametalik aktiflik demek. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. yedi A grubunda en büyüktür. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Dolayısıyla X'in elektron alma isteği Z'den fazla olduğuna göre X yukarıda olacak Z'ye göre. X Z'ye göre yukarıda, X Z'ye göre aşağıda, X Z'ye göre aşağıda. Doğru cevabımız çıktı. Dokuzuncu sorumuzda ifadelerinden hangileri yanlıştır? Sodyum, magnezyum ve alüminyum elementleri ard arda gelen elementler arkadaşlar bunlar. Sodyum elementi elektron dağılımı bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S bir ile tamamlanıyor. Magnezyum elementinin üç S iki ile tamamlanıyor. Alüminyum elementinin ise üç S iki, üç P bir ile tamamlanıyor. Yani bu element üçüncü periyot bir A, bu element üçüncü periyot iki A, bu element de üçüncü periyot üç A grubunda yer alıyor. Elektron verme eğilimi metalik aktiflik demek. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Dolayısıyla bunlar aynı periyotta bulunduğuna göre elektron verme eğilimi en büyük olan e, sodyum metalidir.
Doğrudur. Oksijenli bileşikleri, metallerin oksijenli bileşikleri bazik özellik gösterir arkadaşlar. Ee, bazik özelliği en fazla olan metalik bağın sağlamlığına bakıyoruz. Metalik bağ ne kadar sağlamsa bazik özellik o kadar az oluyor. Metalik bağın sağlamlığı öncelikle metalin aldığı değerliğe bağlı. Bu artı bir, bu artı iki, bu artı üç aldığına göre iyon yükü arttıkça, metalin aldığı değerlik arttıkça metal bağının sağlamlığı artıyor. Oksitinin bazik karakteri e, azalıyor arkadaşlar. Onun için de e, bazik özelliği en fazla olan alüminyumdur ifadesi yanlıştır. Birinci iyonlaşma enerjisi en fazla olan magnezyumdur. Birinci iyonlaşma enerjisi en fazla olan magnezyumdur. Çünkü üç aşağı beş yukarı kuralımız var. bir A küçük, üç A küçük, iki A olacak. Bu ifade doğrudur. onuncu sorumuzda yukarıdaki krom bileşiklerinde krom atomunun yükseltgenme basamağının büyükten küçüğe doğru sıralanması için hangi bileşikler yer değiştirmelidir? Tek tek hepsini bulun diyor. Yani bize K iki, C R iki, O yedi, oksijen eksi iki, potasyum bir A artı bir, onları şuradan çıkartıyorum. Kroma X dedim. iki tane potasyum var. iki tane krom var. yedi tane oksijen var. Eşittir sıfırdan krom artı altı çıktı. Flor burada eksi bir. O zaman krom artı beş alır. Florun eksi birden başka hiçbir değerliği yok. Oksijen eksi iki, eksi altı oldu. O zaman krom burada artı üç değerliğini alır. E, klor eksi bir tek metalle yaptığı bileşiklerde. O zaman krom burada artı dört değerliğini alır. Ne yaptık? Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda arkadaşlar üç ile dördün yerini değiştirmemiz lazım. on birinci soruda yukarıdaki bileşiklerde altı çizili atomların yükseltgenme basamaklarının doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir toplam sıfıra eşit olacak. üç oksijen var eksi altı. O zaman brom burada artı beş olmak zorunda. Bu geldi B şıkkına. H iki S iki O üç oksijen eksi iki, hidrojen artı bir eksi altı artı iki oldu. O zaman bu da artı iki olacak. dört altı yaptı. Eksi altı yaptı. Artı ikiye gidecek. iki numara geldi buraya. Sodyum e, nitritte de oksijen eksi iki, sodyum artı bir. O zaman azotun da artı üç olması gerekiyor. Bu da buraya gidecek arkadaşlar. bir B iki C. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.